Aa, bizim balonlarımız Rüzgar. Biz unutmuşuz. Rüzgar.
Dur dur ha. Dur. Şimdi bunu yapacağım dur. Hamuru benzeteceğim. Tam ben video kanalımıza hoş geldiniz. Ben öyleyim zaten. Dur. Dur benim kimimi aldım bakayım benim kimimi. Dur bakayım.
Hayır, seninki yerde olması lazım. Heh, burada, burada. Burada.
Onu kim yaptı? Bunu. Hamuru benzeteceğim.
Ay.
Şimdi. Ta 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 ta. Videomuzda hoş geldiniz. Amin semese.
Arkadaşlar şimdi bakın. Ben de böyle yapıyorum. Sonra bir tane yıkılacaktım ama yıkılamadım.
Bak.
Bakın ben bir tanesini yıkaladım.
Pizza pizza pizza.
Şimdi bay bay. Hop, hop. Benim kardeşim Rüzgar. Bir el salla Rüzgar. Oraya, tam buraya. Bakın arkadaşlar. Rüzgar sen de kendini al.
Ben şuraya.
Para süper. Allah'ım saçlarım saçlarım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bunu aldım. Rüzgar senin şeyi versene. Rüzgar. Kendim alayım o zaman.
Al. Bak şimdi yapacağım. Bak şimdi hamurları, bak hamurları karıştıracağım hamurları. Karıştıracağım.
Hayır, küçük küçük, tamam mı?
Tamam.
Küçük küçük. Ver ben sana koparayım.
Aa.
Hayır, o kadar değil. Bak şu kadarcıklar. Ben sana vereyim hepsini.
Onu da
Ama yenge hiç izin vermiyor karıştırmaya. Al şunları. Karıştır. Ay bir tane daha.
Ayağımızı karıştıralım.
İyicine karıştır. Ben hızlı karıştırayım mı?
Şimdi bak şimdi.
Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Ve şimdi bu küçük ve büyükleri balıkları bu kutunun içinde bulmaya çalışacağız. Aa, bu ben küçükken bu benim eski telefonumdu. Çiğ çiğ. Burada çok güzel bir telefon. Ben şimdi bundan böyle yapacağım.
Ben birazcık daha karıştıracağım. Birazcık. Olabilir.
Şimdi ben arkadaşlar kitap okuyacağım. Bakın şimdi. Burada bende bir sürü kitaplar var. Hangisini siz istiyorsunuz? Hangisi istiyorsunuz? Ben alayım. Bunları istiyorsunuz. Kırmızı. Tamam. O zaman ben bu kitabı bulacağım. Şimdi ben oturuyorum ve buradaki ben buradan bulmaya çalışacağım. Ben buldum. O buradamış. Şimdi ben böyle yaslanıyorum.
Hamurlar çok güzel oldu. Hamurlar hem benziyor hem de bombalı kekte.
Sonra okuyorum. Ey, benim davulculuğum nerede demiş. Sonra demiş ki burada senin davulcular demiş. Sonra bir yere gitmiş gitmiş ve bir tane bir davulcuyu bulmuş. Sonra bir yere gitmiş ve sonra artık gece olmuş.
Sonra o eve gitmiş. Sonra o hemen kapıyı kapatamadı.
Evet.
Sonra bir tane bir çocuk varmış. Çok eve çıkmış. Sonra arkadaşlarına oynamış. Sonra annesi çıkmış. Orada ne çıkmış? Bakın. Bir tane bir ağaç çok güzel parlak parlak gelmiş. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Sonra davulcu diyor ki çocuklara. Çocuklar, benim bir inek vardı böyle parlak parlak. Siz gördünüz mü diyor. O da diyor ki evet diyor bir tane bir çocuk. Sonra davulcu onu bulmuş ve onu yedirmiş.
Evet. O çok büyük oldu.
Sonra o çocuk görmüş bu parlak yine çocuğun. Sonra o diyor ki davulcu, davulcu ben buldum sizin inek. O benim odamda o böyle parlak parlak olmuş. Ve bitti. Şimdi ben yerine koyuyorum. Rüzgar ne yapıyorsun?
Bak.
Oha Rüzgar.
Bak. Çok büyük.
Sana kim